Atam ilim dedi, atam fen dedi, develer ille bize diken dedi. Atam diken batar zararlı dedi. Diken battı kin besledi develer, Atatürk'e kin besledi develer. Allah göz vermiş ki göresin diye, kapadı gözünü görmesin diye. Atam dedi düşersiniz hendeğe. Düştü düştü kin besledi develer, Atatürk'e kin besledi develer. Ağalık kulluk ne adam ol çalış, çağına ayak uydur çağdaşla yarış. Dedi yurtta barış, dünyada barış. Savaş yaptı kin besledi develer, Atatürk'e kin besledi develer.
Arap komutan bir Türk kellesi getirene 100 dirhem vereceğim dediğinde akşama 10.000 Türk'ün kellesini topladılar. Türkler de bunun gibilerden hesap sorma yerine bir de üstüne üstlük türbesini yapıp dilek dilemeye başladılar. Yetmedi, kadına değer vermeyen, kızlarını diri diri gömen Arapların peşine takılarak 5000 yıl önce ata binen Türk kadınının gözünü kapatıp eve tıktılar. Anlayacağınız kendilerini kaybettikçe kaybedip Arap yalakası olmaya başladılar. Arap'ın geğirmesini bile kutsal zannettiler. Atatürk de hele bir durun, ne oluyoruz, nereye gidiyoruz diyerek dikene giden bu develerin önüne engel koymaya çalıştı.
Bu develer de bizi nasıl sen dikenden mahrum edersin diyerek Atatürk'e kin beslemeye başladılar. Biliyorsunuz develer kindar hayvandırlar.
Bugün nakit para geçmesin, yarın dünyada bir tek dilenci, dolandırıcı, terörist, üçkağıtçı, kalpazan ve de çaresiz insan kalmaz. Saygılar, Nazım Kocaman, Eski Çözüm Partisi Kurucu Başkanı.